Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere mexc Global borsasındaki bazı etkinliklerden sizlere bahsedeceğim. Şu anda arkadaşlar mexc borsası dünyadaki en düşük işlem ücretlerini sunuyor. Burada gördüğünüz gibi ana sayfada da en düşük işlem ücretleri, en yüksek getiriler diyor. %0 spot piyasa yapıcı ve piyasa alıcı işlem ücreti. Yani spotta hem piyasa yapıcıda hem piyasa alıcıda herhangi bir işlem ücreti ödemiyorsunuz. Vadeli işlemlerde de piyasa yapıcı işlem ücreti %0, piyasa alıcı işlem ücreti %0.01. Bu şu anda dünyadaki en düşük işlem ücretlerine sahip olan borsa ve gördüğünüz gibi spot piyasada hiçbir şekilde işlem ücreti almıyor arkadaşlar. O yüzden diğer borsalarda al sat yapacağınıza burada işlem yapmanızı öneririm. Bu videomda hem buradaki işlem ücreti etkinliklerinden bahsedeceğim hem de sizlerle birlikte mexc borsasında popüler olan tokenları inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce mexc borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir kayıt ekranı gelecek. Buradan mail adresinizi yazıyorsunuz. Bir şifre belirliyorsunuz. Burada bizim davet kodumuz otomatik olarak çıkacak. Daha sonrasında buradaki kutucuğu işaretleyip onayladıktan sonra kayıt ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra arkadaşlar hesabınıza giriş yaptınız. Sonrasında burada bakın sağ üstte profil kısmına geliyorsunuz. Buradan kimlik doğrulama işlemlerinizi de tamamlayın arkadaşlar. KYC onayınızı da buradan tamamlayın. Tüm bunları yaptıktan sonra hemen geçelim MEXC'deki etkinlikler arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi şu anda mexc borsasında en düşük işlem ücretleri var arkadaşlar. Spot piyasa yapıcı ve piyasa alıcı işlem ücretleri sıfır arkadaşlar. Yani burada spot kısmına geldiğimizde, spot alım satımına geldiğimizde burada hem limit emirde hem de piyasa emriyle yapmış olduğunuz alım ve satımlardan hiçbir şekilde işlem ücreti alınmıyor. Bakın gördüğünüz gibi piyasa yapıcı ve piyasa alıcı %0. Burada gördüğünüz gibi piyasa yapıcı, piyasa alıcı dediğimiz limit ve piyasa emirleridir arkadaşlar. Her ikisinde de yaptığınız işlemlerde hiçbir şekilde işlem ücreti ödemiyorsunuz. Limit emir dediğimiz belirli bir fiyat belirlersiniz. O fiyata geldiğinde alım yapar veya satış yapar. Piyasa emri dediğimiz ise o anki en iyi fiyattan direkt anlık olarak alım ve satım işlemlerinizi gerçekleştirir. Her ikisinde de hiçbir şekilde işlem ücreti ödemiyorsunuz. Bunun yanı sıra arkadaşlar burada baktığımızda vadeli işlemler yani futures'ta da %0 vadeli işlem piyasa yapıcı işlem ücreti, %0.01'de piyasa alıcı işlem ücreti. Yani hemen şöyle vadeli işlemlere de bir gelelim arkadaşlar. Vadeli işlemler kısmına yani futures'a gelelim.
Burada bu arada arkadaşlar mexc borsasında vadeli işlemlerde 200 kata kadar kaldıraç kullanarak işlem yapabiliyorsunuz. Ancak şunu da unutmayın, ne kadar yüksek kaldıraçlarla işlem açarsanız futures'ta o kadar fazla riskiniz olur. Bu arada mexc borsası ile alakalı nasıl futures'ta işlem yapabilirsiniz? Bununla alakalı videolar da gelecek. Sağ üstteki kartlardan ulaşabilirsiniz bunlara da. Şimdi bakın futures'a geldiğimizde futures'ta da burada işlem ücreti seviyesi piyasa yapıcı %0, piyasa alıcı %0.01 olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi buradaki piyasa yapıcı işlem ücreti %0, yani sizin limit emirlerle belirlemiş olduğunuz işlemler, limit işlem açarak yaptığınız işlemlerde %0 ücret alınıyor. Yani hiçbir şekilde fee ücreti alınmıyor arkadaşlar, işlem ücreti. Ancak piyasa üzerinden, yani anlık fiyatlarla hemen alım ve satım, long ve short işlemleri açarsanız o zaman %0.01 yine piyasadaki en düşük işlem ücreti oranı var. Yani işlemlerinizi limitten yaparsanız futures'ta hiçbir şekilde işlem ücreti ödemiyorsunuz. Spot'a baktığımızda spot'ta hem limitte hem de piyasada %0 hiçbir şekilde işlem ücreti ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel. Diğer borsalarda sürekli al sat yapıyorsanız o borsalara işlem ücreti ödeyeceğinize bakiyelerinizi buraya getirin ve burada değerlendirin derim. Devam edelim arkadaşlar yine. Bu şekilde dediğim gibi bunlardan bahsetmiş oldum sizlere. Hem şu anda bu spotta hiçbir şekilde işlem ücreti yok. O yüzden sizlere bu videoda 3 tane popüler kripto paradan bahsedeceğim. Alım satımını yapabileceğiniz. Hem de vadeli işlemlerde de herhangi bir işlem ücreti olmadığı için limitte herhangi bir işlem ücreti yok. Direkt piyasa emrinde de 0.01'lik bir işlem ücreti var. Bunun için de arkadaşlar sizlere bazı etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Futures için baktığımızda vadeli işlemlerde şu anda 21 ve üzerinde 21 ila 200x kaldıraç arasında alım satım yaparak 20.000 dolar vadeli işlem bonusunu paylaşabilirsiniz. Etkinlik için işlem çiftleri de Lina USDT, Simpson, Bell Token ve NKN USDT paritelerinde geçerli. Etkinliğin sona ermesine 3 gün kaldı. Buradan sizler de etkinliğe katılım sağlayarak burada belirtilmiş olan kripto paralarda ve paritelerde en az 21 ve 21x ve üzerinde kaldıraç kullanarak işlem yaparak buradaki sıralamanıza göre bakın ödüller kazanabilirsiniz. Toplam 20.000 dolarlık bir ödül havuzu var arkadaşlar. Bunu da yine açıklama kısmına eklerim. Onun haricinde yine burada mexc Türkiye kullanıcılarına özel bir etkinlik var. Bizim referans linkimizden üye olup kimlik doğrulamasını tamamladıktan sonra 20 dolar bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Vadeli işlemlerde kullanabileceğiniz bir bonus bu.
Ve vadeli işlemlerde işlem yaparsanız kimlik onayınızı yaptıktan sonra bakın burada en az 15.000 dolarlık bir hacme ulaşırsanız her ikimiz de hem ben hem de siz 5 MX token kazanıyorsunuz. 5 MX token'da da şu anda piyasada baktığımızda MX token'da MEXC borsasının kendi kripto para birimi şu anda 1 MX 3 dolar seviyelerinde ve buradan arkadaşlar 5 MX kazanabilirsiniz. Bu da yaklaşık 7-8 dolar seviyelerinde bir fiyat. 5 MX kazandığınızda yaklaşık 15 dolar kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Bu etkinliği de mutlaka kaçırmayın çünkü etkinliğin detaylarına baktığımızda hani üye olup kimlik doğrulaması yapıyorsunuz, 20 dolar futures vadeli işlemler bonusu kazanacaksınız. Onun haricinde 15.000 dolarlık bir futures'ta işlem hacmine ulaşırsanız da ve net para yatırma miktarınız 50 dolar ve üzerindeyse 15.000 dolarlık da bir işlem ücreti yaptıysanız arkadaşlar, burada işlem hacmi yaptıysanız vadeli işlemlerde 5 MX kazanabiliyorsunuz. Bu hacme çok rahat ulaşabilirsiniz. 15.000 dolarlık bir işlem hacmi istiyor. Zaten Futures'ta herhangi bir işlem ücreti ödemiyorsunuz. Yüksek kaldıraçlar kullanarak düşük bakiyelerle bu seviyelere ulaşıp buradan 5 MX token kazanabilirsiniz. Bu etkinlikten de yararlanmayı unutmayın arkadaşlar. Onun haricinde gelelim sizlere göstereceğim tokenlara. Öncelikle arkadaşlar MEXC borsasının kendi kripto para birimi olan MX token'ından sizlere bahsedeceğim. Şu anda popüler tokenlar arasında fiyatı oldukça yükselmeye başladı. 3 dolar seviyelerinde şu anda ve daha da yüksek seviyelere gelecektir. Şimdi neden MX token almalısınız? Bunlardan bahsedeceğim. Avantajlarından bahsedeceğim sizlere. Öncelikle MX token mexc Global borsasının kendi yerel kripto para birimi. Bu yüzden zaten kendi token'ına oldukça destek veriyor borsa. Token bilgisine baktığımızda da MX token Ethereum blok zinciri üzerinde yer alan mexc platformu tarafından geliştirilmiş merkeziyetsiz bir dijital varlıktır diyor. Burada toplam arzını, maksimum arzını vesaire bunları birlikte detaylı inceleyeceğiz. Neden MX token almalısınız? MX token alarak MEXC borsasında belli başlı avantajlara sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu avantajlardan sizlere bahsedeyim. Öncelikle elinizde MX token tutarak daha düşük işlem ücretlerinden yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun yanı sıra burada baktığımızda bakın MX bölgesi kısmında ayrıca burada MX token MEXC platformunun yerel token'ıdır ve MEXC'nin karının %40'ı MX yakımında kullanılacaktır diyor. Böylelikle borsa kazançlarının %40'ını MX token'ını yakmak için kullanacak ve sürekli MX token'ın arzı azalacak ve bundan dolayı da fiyat yükselmeye doğru ilerleyecek arkadaşlar. MX'in halihazırda Launchpad, Kickstarter, yeni token listeleme oylaması ve işlem ücreti kesintisi gibi birçok kullanım alanı vardır diyor. Şimdi baktığımızda yakılmadan önceki ilk arzı 1 milyar adet arzı vardı arkadaşlar toplam. Maksimum MX arzı şu anda 97 milyon 584 bin 834 adet MX piyasada dolaşıyor. Bir borsa token için oldukça iyi seviyede. Toplam yakılan MX token sayısı da 564 milyon 915 bin 166 adet MX token daha önce yakılmış ve yakılmaya da devam edecek. Burada 2022 yılı içerisinde birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte ne kadar token yakılmış bunları görebiliyorsunuz. Bakın 2022'de oldukça güzel token yakımı yapılmış. 2023'te de yine bu token yakımları devam edecek. Arz azaldıkça da fiyat yükselmeye devam edecektir. Ayrıca bunun yanı sıra yakımlar yapılıyor. Burada elinizde en az 1000 MX tutarak 15 gün boyunca Kickstarter projelerine katılım sağlayabiliyorsunuz. Buralardan ücretsiz tokenlar kazanabiliyorsunuz. Yine Launchpad projelerine katılım sağlayıp yeni tokenlardan airdroplar kazanma hakkına sahip olabiliyorsunuz. Yine en az 1000 adet MX tutmanız şart. 1000 adet MX de şu anda yaklaşık 3000 dolar yapıyor. O yüzden MX fiyatının da yükselmesi için güzel bir şey. Yani herkes elinde yüksek miktarda MX token tutması lazım ki buradaki projelere katılım sağlayabilsin. Bu da MX token'ını daha değerli yapmaya doğru ilerliyor arkadaşlar. Onun haricinde yine burada %10 vadeli işlem ücreti indirimi için de kullanabiliyorsunuz MX token'ları. Bu şekilde ve arttırılmış komisyonlar da arkadaşlarınızdan daha yüksek komisyon almak için yine kullanabiliyorsunuz. Elinizde çok fazla MX token tutarsanız birçok farklı özelliği mevcut. Burada gördüğünüz gibi Launchpad projelerine katılım sağlayabiliyorsunuz. En az 1000 MX'i tutmanız gerekiyor arkadaşlar son 30 gün içerisinde. Yine Kickstarter projelerine katılıp buralardan token airdropları kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde şu anki fiyatı da güzel seviyelerde, 3 dolar seviyelerinde. Ben bunun ilerleyen zamanlarda 10 dolar, 20 dolar gibi seviyelere geleceğini de düşünüyorum. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risk ve analizlerinize göre yatırımlarınızı yapın. Bu şekilde ilk göstereceğim token MX token'da arkadaşlar. Hemen bir sonraki projemize geçelim. Bazılarınız biliyordur, SUI token arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir proje. Piyasaya yeni girdi. Çok güzel geldi. Ve burada hemen bunu inceleyelim. Öncelikle token bilgisine baktığımızda SUI dijital varlık mülkiyetini hızlı, özel, güvenli ve herkes için erişilebilir kılmak için aşağıdan yukarıya tasarlanmış türünün ilk örneği bir katman 1 yani Layer 1 projesi ve akıllı sözleşme platformudur diyor. Burada SUI token'ın arkadaşlar bildiğiniz gibi 3-4 tane borsada ön satışı yapıldı ve bu ön satışlar belirli periyotlar aracılığıyla kilitleme oldu ve bu kilitler açılacak arkadaşlar. Şimdi şu anki fiyatına baktığımızda SUI token'ını nereden almalıyım diye düşünüyorsanız eğer ön satış yapıldı, piyasada listelendi. Hani ben alım için işte 0.95, 0.90, 0.80'lerden böyle alımlar yapılabilir ufak ufak arkadaşlar. Çünkü ilerleyen dönemlerde boğa döneminde çok güzel seviyelere geleceğini düşündüğüm bir proje yine.
Burada da SUI token'ın kilitleri ne zaman açılıyor vesaire bunları takip edebilirsiniz. Mesela kilit açıldığı için piyasaya bir anda yüklü miktarda token açılacak ve çoğu kişi bunu satacak. Sattığı için de fiyat birazcık düşecektir. Siz de bu kilit açılma dönemlerinde fiyat düştüğünde oralardan alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde miktarınızı arttırabilirsiniz. Burada mesela bir web sitesi üzerinden görebiliyoruz. Şu anda yakındaki açılma tarihi arkadaşlar 2 gün 8 saat sonra bir kilit açılacak burada. Gördüğünüz gibi ne kadar SUI token serbest bırakılacak ve serbest bırakılan SUI tokenlarının piyasa değerini burada görüntüleyebiliyorsunuz. Buna göre bunlar serbest kaldıkça, piyasaya açıldıkça çoğu kişi bunu satacaktır elindekini tabii ki. Bazıları yine tutmaya devam edecektir. Birazı satılacağı için piyasada burada SUI token'ın fiyatı düşecektir. Siz de bu tarihleri yakalayarak, takip ederek o tarihlerde alım yapabilirsiniz. Mesela ön satış yapıldıktan sonra ilk dağıtım arkadaşlar burada 3 Mayıs 2023'de dağıtıldı. 3 Mayıs 2023'te %7.7'si dağıtıldı arkadaşlar ön satıştan alınan tokenların. Şimdi 3 Haziran'da tekrar %7.7 dağıtılacak. Sonrasında 3 Temmuz, 3 Ağustos, 3 Eylül diye bu şekilde arkadaşlar 3 Mayıs 2024'e kadar bu devam edecek. Periyot periyot bu kilitler açılacak. Sizler de bu kilit açılışlarını takip ederek arkadaşlar belirli siteler üzerinden takip edebilirsiniz. Bakın buradan fiyatlar düştüğünde elinizdeki token miktarını arttırabilirsiniz. Bu da yine güzel bir proje. Devam edelim. Son olarak arkadaşlar sizlere PEPE token'ından bahsedeceğim. Token bilgisine baktığımızda PEPE herkesin sonsuz türev, Shiba, Jum, Elon, Kishu, Turbo, Floki Moon, Inu coinleriyle zor durumlarda kalmasından bıktı. Inu'lar günlerini yaşadılar. Dünyanın en tanınmış meme coin'inin krallığının saltanatını sürmesinin zamanı geldi. Burada çok güzel bir meme token projesi arkadaşlar. Bu da çoğu kişi buradan çok güzel kazançlar sağladı ve şu anda daha hala bol sıfırı mevcut. O yüzden ilerleyen dönemlerde boğa sezonunda vesaire güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Hani meme token projelerine çok yüklü değil de böyle ufak miktarlar yatırıp boğa sezonunu bekleyerek belki güzel seviyelere gelebilir. Yani buradan 1-0 2-0 attığı zaman çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yine bunu da bir göz önünde bulundurun derim. Projeyi biraz inceleyin. Yatırım yapmak istiyorsanız da ufak seviyelerde yapabilirsiniz. Bu şekilde sizlere hem MEXC borsasındaki bu etkinliklerden hem de popüler olan bazı tokenlardan bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.